Merhaba değerli izleyicilerimiz, Trend Sektör programımız bugün sizlere Çanakkale'nin BİGA'dan sesleniyoruz. BİGA'dan markamızdayız şu anda. Sebahattin Bey yanımızda, kendisi uzun yıllardır gıda sektörüne hizmet veren ama artık önümüzdeki bu ürünleri tescillemiş, patentlemişler. Güzelce Türkiye'nin her yerine ulaştırıyorlar. Özellikle pandemiden sonra artmış bu çalışma. Şimdi bakalım beyefendi bize prensiplerinden neler bahsedecek. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. İsmim Sebahattin Boztepe.
Evet.
15 yıldır yemek sektöründeyim. Yemekçilik pandemiyle beraber bizi zorlamaya başladıktan sonra bu sektöre geçmeye karar verdik. Biz bu sektörü sevdik. Güzel. Ürettiğinizi dökmüyorsunuz. İnsanlara faydalı bir şey yapıyorsunuz. Stoklama imkanı veriyor. Sterilize ürünlere kolay ulaşma imkanı veriyor.
Evet.
Ürünler bozulsa bile kendini bozuldum diye size söylüyor. Dolayısıyla güzel. Biz bu sektörü sevdik.
Güzel, kaliteli anlayışla devam ettiğiniz çalışmayı şimdi biraz detaylandıralım.
Evet.
Kaç çeşit ürün var?
Şimdi burada 7 çeşit ürün. Sadece biz burada evde yapması kolay olmayan ürünler, bayanların işini kolaylaştıracak ürünler olarak ön plana çıkmaya çalıştık.
Hı hı. Neler bunlar?
Mesela işkembe çorbasını evinde yapamazsınız. Neden? İşkembeyi kaynattığınızda koku mahalleyi sarar. Dolayısıyla işkembe çorbası şu an aç ısıt ye olarak kullanıma sunulmuş.
Hı hı.
En çok tercih edilen ürünlerimizden kelle paça ve şu an masanın üstünde gördüklerimiz hepsi kelle paça. Seyirciler aşağıdaki tane miktarlarına dikkat ederlerse
İçindeki taneleri iyi.
oldukça yoğun bir tane miktarı var içerisinde.
Yoğun, evet, evet, evet.
Zaten kelle paçanın kalitesini belirleyen de bence içindeki tane miktarı.
Sizin yaptığınız sistem 120 derece mi?
125 derece, 125 dereceye çıkıyoruz.
125 derece.
1,5 bar basınca çıkıyoruz. O şekilde bu ürünler orada sterilizasyon oluyor.
Artık bu hale.
Açılmadığı sürece de 18 ay nefasetini koruyor.
Evet. Sizin bu sektörde hedefiniz ne? Planlarınız Ar-Ge?
Yani hedefimiz marka olmak, kalitemizi, lezzetimizi insanlara sunmak, insanların bizi tanımasını sağlamak. Bu bizim artık yaşımız gereği de son projemiz. Bir ortaya bir marka bırakıp bir miras bırakabilirsek hedefimiz bu.
Evet, evet. Peki, başarılarınız daim olsun diyelim. Şimdi bu ürünleri sizden alıp kullanan birçok değerli konuğunuz vardır Türkiye genelinde.
Var.
Mutlaka belki dolaylı yoldan yurt dışına da gidiyordur.
Evet.
Sizi tercih eden herkese bir teşekkürle cümlelerinizi toparlayalım.
Bizi tercih eden herkese teşekkür ederiz. Ürünlerimizin arkasındayız. Ürünlerimizde oluşabilecek herhangi bir
Olumsuz bir durum olursa
olumsuz bir durumda da ürünümüzün arkasındayız. Birebir para iadesi de yaparız. Ürünü birebir değiştiririz de. İnsanlar en önemli tercihimiz insan bizim. İnsanları memnun etmek.
önce insan sağlığı.
Evet.
Peki. Size ben başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Ciddi güzel bir çalışmayı ortaya çıkartmışsınız. İnşallah BİGA'DAN markamız dünyanın her yerine yayarız diyelim o zaman. Size kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tekrar görüşmek dileğiyle, ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkür ederim.